Gökyüzü, insanlık için her zaman yukarıdan gelenlerin, tanrıların ve bilinmeyenin sembolü oldu. Eski çağlardan bu yana insanlar gökteki yıldızlara bakıp yalnız olmadıklarını düşündü. Onlara göre yukarıda sadece ışıklar yoktu, güç, bilgi ve hatta kader orada yazılıydı. Babil'de Marduk göğü parçalayarak evreni yarattı. Hindistan'da tanrılar gökten inip yeryüzünde savaştı. Mayalar gökle yer arasında geçitler olduğuna inanıyordu. Her biri kendi zamanında gökyüzünü yalnızca izlenmesi gereken bir manzara değil, geçitlerle dolu bir alan olarak gördü. Antik yapılar hep gökyüzüne bakıyor. Stonehenge, Göbeklitepe, Teotihuacan hepsi yıldızların hareketine göre hizalanmış. Bu yapılar sadece ibadet yeri değil, adeta yıldızlara açılan kapılar gibi inşa edilmişti. Ve her biri tanrıların geldiği yönü gösteriyor olabilir. Çünkü birçok kültürde tanrılar yeryüzüne yukarıdan indi. Onlar bazen ışıklarla geldi, bazen de yıldırımlar eşliğinde. Bazı metinlerde göklerde savaşlar yaşandığı anlatıldı. Bunlar yalnızca mitolojik hayaller değil, binlerce yıl boyunca farklı kıtalarda benzer anlatılarla tekrar eden bir düzenin parçalarıydı. Modern çağda ise bu eski hikayeler yeni sorular doğurdu. Çünkü artık yalnızca mitlere değil, gökyüzünü izleyen teleskoplara ve yer altındaki yapay zeka destekli gözlemlere sahibiz. Ama hala yukarıdan gelenlerin ne olduğunu tam olarak anlayabilmiş değiliz. Tanrılar gerçekten gökten mi geldi yoksa onlar hiç gitmedi mi? Gelin daha yakından inceleyelim.
Bilinmeyeni yalnızca gözle değil, kulakla, kalple ve kadim sözcüklerle duyarız. Evrenin en eski sırları, yıldızlara değil, yıldızlara bakarken yazılmış kelimelere gizlenmiştir.
Göksel savaşların ilk sırları. İnsanlık tarihinin en eski yaratılış efsanelerinden biri olan Enuma Eliş, yalnızca tanrıların doğuşunu değil, aynı zamanda gökyüzünde gerçekleştiği söylenen büyük bir savaşı anlatır. Bu Babil kozmogonisinde evrenin başlangıcında yalnızca kaos vardı. Suların tanrıları Apsu ve Tiamat varlığın içinde şekilsizce süzülüyordu. Ancak zamanla bu sessiz düzende yeni tanrılar doğdu ve bu doğuş gökte bir çatışmayı başlattı. Tanrılar arasında çıkan anlaşmazlık büyüdü ve sonunda Tiamat'a karşı büyük bir savaş başlatıldı. Marduk adındaki genç bir tanrı diğerlerinin lideri olarak ortaya çıktı. Elinde yıldızlarla bezeli silahlar taşıyor, fırtınaları kontrol edebiliyor, gökyüzünü yarabiliyordu. Savaşın sonunda Tiamat'ı ikiye böldü, bir yarısıyla gökyüzünü, diğer yarısıyla yeryüzünü yarattı. İşte bu anlatım yalnızca bir mit değil, aynı zamanda gökyüzünden gelen büyük bir güçle şekillenen evren anlayışının da temeli.
Bu savaşın detayları yalnızca Babil inancı değil, aynı zamanda Sümer, Asur ve Akad kültürlerinde de kendini gösterir. Gökten gelen sesler, ışıklar, tanrıların taşıdığı göksel tabletler ve kanatlı diskler. Bunlar gökyüzünü yalnızca bir mekan değil, savaşların, geçitlerin ve bilinmeyen güçlerin arenası haline getiriyor. Ve Enuma Eliş bu savaşın hem metafizik hem de kozmik ilk kaydı olarak kabul ediliyor. Bazı modern araştırmacılar bu metni yalnızca bir mit değil, başka bir uygarlığın dünyaya gelişinin sembolik anlatımı olarak yorumluyor. Marduk'un savaşı gökyüzünden gelenlerin yeryüzüyle ilk büyük teması olabilir mi?
İnsanlar tanrılarla aynı gökyüzüne bakar ama aynı anlamı çıkarmaz. Tanrılar için gökyüzü bir yuva, insanlar içinse sonsuz bir bilinmezliktir.
Gökyüzünde savaşan tanrılar, Hint mitolojisi ve Vimanalar. Hint mitolojisi, gökyüzüyle olan ilişkimizi yalnızca sembollerle değil, detaylı teknolojik anlatılarla tarif eder. Özellikle Mahabharata ve Ramayana destanlarında tanrıların yalnızca yeryüzünde değil, gökte de büyük savaşlar yaptığı yazılıdır. Bu savaşlarda kullanılan araçlara ise vimana denir. Vimana, Sanskritçe'de ölçülmüş yer ya da gökteki araç anlamına gelir. Ancak bu sadece bir kuşanma aracı değil, detaylarına bakıldığında adeta gelişmiş bir hava taşıtı tariflenir. Mahabharata'da geçen bir sahnede tanrılar arasındaki bir savaşın gökyüzünde nasıl gerçekleştiği anlatılır. Gökte parlayan ışıklar, birden beliren bulut kümeleri, gök gürültüsü gibi yankılanan sesler. Bu anlatımların bir kısmı neredeyse modern hava araçlarının tarifine benzer. Ramayana'da ise Rama'nın düşmanı Ravana'nın kullandığı devasa vimana gökten yere yıldırımlar indirir, hızla yön değiştirir ve uzak mesafeleri kısa sürede aşar. Bazı bilim insanları bu anlatıları mecazi kabul ederken antik teknoloji teorisyenleri bu metinlerde doğrudan uçan araçların, hatta lazer silahlarının bile tarif edildiğini öne sürer. Bir başka dikkat çeken detay ise bu araçların sadece tanrılar tarafından değil, zaman zaman ölümlüler tarafından da kullanılmış olmasıdır. Bu da tanrıların yeryüzüne tamamen başka bir yerden, belki de başka bir boyuttan geldiği düşüncesini destekler. Vimanalar sadece savaş aracı değil, tanrıların gökyüzüne geri dönmesini sağlayan bir bağlantı aracı olarak da anlatılır. Yani gökyüzü sadece savaşın değil, geçişin, ulaşımın ve düzenin de merkezindedir. Bu kadar detaylı anlatılan bir teknolojinin yalnızca hayal gücüyle açıklanması gerçekten mümkün mü?
Gökyüzüne baktığımızda yıldızları görürüz. Ama onlar için bu sadece bir takvim ya da süs değil, geçmişin, geleceğin ve tanrıların yolu.
Yıldız doğum kapısı, Mayalar ve gökyüzüne açılan geçitler. Maya uygarlığı yalnızca mimarisi ve takvimiyle değil, aynı zamanda gökyüzüyle kurduğu olağanüstü bağla da dikkat çeker. Onlar için gökyüzü sadece yıldızlarla dolu bir boşluk değil, tanrıların geldiği ve gittiği canlı bir alemdi. Bu anlayış, Maya mitolojisinde sıkça geçen yıldız doğum kapısı efsanesinde somutlaşır. Palenque ve Copan gibi Maya şehirlerinde bulunan hierogliflerde tanrıların Vaka adı verilen göksel bir kapıdan dünyaya inişi resmedilir. Bu kapı, Samanyolu'nun merkeziyle hizalanan belirli bir noktada bulunur. Mayalar bu hizalanmaları tanrıların dünyaya doğduğu ya da geri döndüğü anlar olarak kabul ederdi. Ve bu hizalanmalar yalnızca mitolojik değil, astronomik hesaplarla da doğrulanabilen bir düzene göre takip edilirdi. Yaxchilan'daki tapınak duvarlarında tanrıların gökten inişlerini temsil eden sahneler kazınmıştır. Bu sahnelerde tanrılar gökyüzünden inen ışık kirişleriyle birlikte bir tür geçitten geçerek görünür hale gelir. Bazı araştırmacılar bu kapının bir boyut kapısı olduğunu savunur. Özellikle Ixchel adlı tanrıçanın gök kubbeyi açan figürü yıldızlar arası bir geçidi simgeliyor olabilir. Modern bazı yorumcular bu göksel kapıların yalnızca sembolik değil gerçek birer geçiş noktası olduğunu öne sürüyor. Samanyolu'nun belirli bölgeleri elektromanyetik ve yerçekimsel olarak farklılık gösteren adeta bir uzay geçidi gibi davranan alanlar olabilir mi? Eğer öyleyse Mayalar yalnızca bu kapıları gözlemlemekle kalmadı, belki de kullandılar. Gökyüzüne açılan bu kapılar yalnızca tanrıları değil, zamanı, kaderi ve evrensel düzeni de taşıyor olabilir. Ve bu da bizi antik yapıların hizalanma gizemine götürüyor.
Antik yapılar sadece dünyaya değil, göğe inşa edilmişti. Onlar zamanın ve yıldızların sessiz bekçisidir.
Taşlar neden göğe bakar? Antik yapıların kozmik hizalanması. Dünya üzerindeki birçok antik yapı yalnızca mimari deha değil, aynı zamanda kozmik bir takvimdir. Stonehenge'in, Göbekli Tepe'nin, Teotihuacan'ın ya da Giza piramitlerinin yalnızca ibadet ya da mezar amaçlı yapıldığını düşünmek, bu yapıların asıl mesajını göz ardı etmek olur. Çünkü bu taşlar yere değil göğe hizalanmıştı. Stonehenge, İngiltere'nin güneyinde yer alan ve milattan önce üç binli yıllara dayanan bir taş anıt. Ama bu taşlar öyle rastgele dizilmedi. Yapı, yaz ve kış gün dönümünde güneşin doğduğu ve battığı noktalara hassas biçimde hizalanmış durumda. Yani bu sadece bir taş çemberi değil, göksel döngülerin izini tutan dev bir saat gibi çalışıyor.
Göbeklitepe, insanlık tarihinin bilinen en eski tapınağı olarak kabul ediliyor. Ancak bu yapı da sadece dini bir merkez değil, bazı araştırmacılar buradaki dikili taşların konumu ile takım yıldızlar arasında doğrudan bağlantı olduğunu öne sürüyor. Özellikle akrep figürünün akrep takım yıldızını temsil ettiği düşünülüyor, bu da yapının gökyüzüne bakarak şekillendirildiğini gösteriyor. Teotihuacan ise Meksika'da yer alan devasa bir antik şehir. Tanrıların şehri anlamına gelen bu yerleşimdeki piramitler özellikle Orion takım yıldızı ile olan hizalanmalarıyla dikkat çeker. Giza piramitleri ile benzerlikleri binlerce kilometre ve binlerce yıl farkına rağmen gökyüzüne karşı duyulan aynı hayranlığın izlerini taşır. Bu hizalanmalar tesadüf müydü yoksa kadim uygarlıklar yıldızları bir pusula, bir rehber, hatta bir geçit olarak mı görüyordu? Antik yapılar gökten gelen birilerini karşılamak üzere mi inşa edildi? Yoksa insanlar göğe dönük bu yapılarla bir çağrı mı yapıyordu?
Yıldızlar arasındaki boşluk sandığımız kadar boş değil. Belki de sadece henüz açamadığımız kapılarla dolu.
Gökyüzü portalleri, NASA, manyetik alanlar ve kozmik spekülasyonlar. Bilim kurgu filmlerinde sıklıkla karşımıza çıkan gökyüzü kapıları, yani yıldızlar arası geçitler, bugün yalnızca kurgunun değil, aynı zamanda bilimin, mitolojinin ve alternatif düşüncenin de ortak noktası. Özellikle NASA'nın iki bin on ikide yayımladığı bir makale bu spekülasyonlara bambaşka bir boyut kazandırdı. NASA'nın X noktaları olarak adlandırdığı bu bölgeler, Dünya ile Güneş arasında oluşan kısa süreli manyetik tüneller. Bu görünmez tüneller yüksek enerjili parçacıkların aniden geçiş yapmasına imkan sağlıyor. NASA bu oluşumların Dünya'nın manyetosferi ile Güneş rüzgarları arasındaki bağlantı noktalarında ortaya çıktığını belirtiyor. Yani teknik olarak gökyüzünde açılıp kapanan geçici kapılar gerçekten var. Ancak bu geçitlerin başka yerlere mi açıldığı yoksa sadece enerji transferine mi yaradığı hala belirsizliğini koruyor. Bazı teorilere göre bu tüneller yalnızca enerji değil bilgi, hatta madde transferi için de kullanılabilir. Kuantum dolanıklık, uzay zaman eğrilmeleri ve paralel evrenler gibi kavramlarla birleştiğinde bu noktaların yalnızca fiziksel değil, metafiziksel bir önemi olduğu da iddia ediliyor. Ayrıca dünyanın çeşitli noktalarında görülen ışık spiralleri, aniden beliren göksel çöküntüler ve radar sistemlerinde kaydedilen geçici elektromanyetik patlamalar da bu teorilere yakıt sağlıyor. Bazılarına göre bu olaylar bilinçli olarak açılan veya kontrolsüz şekilde tetiklenen gökyüzü portalleri olabilir.
NASA bu konuda temkinli açıklamalar yaparken antik metinler ve halk inançları gökyüzünden gelen varlıkların portallar aracılığıyla dünyaya giriş yaptığını anlatıyor. Enuma Eliş'ten Maya efsanelerine, Hint destanlarından Afrika mitlerine kadar birçok kadim anlatı gökle dünya arasında bir kapı olduğunda hemfikir. Ve belki de en çarpıcı olanı şu: antik yapılar, mitolojik metinler ve modern bilim binlerce yıl arayla ama aynı yöne bakıyor. Göğe. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.